Nasıl? Nasıl ama? Görüyorsunuz. Tabii ki buradaki en büyük problemlerden biri her zamanki gibi insanlarımızın duyarsızlığı arkadaşlar. Görüyorsunuz, çöpleri görüyorsunuz. Şurada çöp tenekesi var. Şurada on adım yürüse çöpe atacak. Ne yapıyor? Gidiyor amcam oraya atıyor. Şuraya bak. Yazık ya. Günah. Vallahi günah ya. İnsan üzülüyor. Avrupa'da bunlara o kadar fazla rast gelmiyorsun. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şuraya bak. Günah ya. Vallahi günah. Şuraya bak. Ya bunu buraya atmışlar. Bu rüzgarla bilmem ne olacak iş değil. Şuraya bak. Böyle bir şey var mı yani? Bunları toplamaya kalksan günlerce sürer burası tek başıma. Bir dahaki sefer bir naylon torba alayım da biraz toplayayım diyeceğim ama. Abi hangi birini toplayacağım burada baksana her yer böyle ya. Vallahi günah ya. Şöyle bir yer. Şöyle muhteşem bir yer. Doğanın güzelliği, berraklığı, temizliği, saflığı. Sonra insanoğlunun pisliği. Buyur abi. Şuraya bak, günah. Vallahi üzülmekten başka bir şey yapamıyoruz arkadaşlar.